Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on yedi Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi hafta sonu fırsatları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Singer marka dikiş makinesi geliyor. Elektronik pedal, yirmi bir farklı dikiş ve dekoratif desen, ilik açabilme özelliği, iki yıl garantili. Satış fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz lira olacak. altı taksitte alabiliyoruz. Kadın pantolon crinkle kumaş yetmiş dokuz doksan beş, standart beden, siyah renkte. Kadın crop üst crinkle kumaş standart beden kırk dokuz doksan beş. Kadın çift toka terlik otuz yedi kırk numara arası, sarı ve Evo kalite elli dokuz doksan beş. Kadın yüksek taban terlik otuz yedi kırk numara beyaz altmış dokuz doksan beş. Kadın atlet S, M, L ve X large boyutlarında kırk dokuz doksan beşten satılacak. Kadın yüksek taban terlik otuz yedi kırk numara, satış fiyatı altmış dokuz doksan beş. Kadın şort crinkle kumaş altmış dokuz doksan beş. Kadın şort yüksek bel siyah altmış dokuz doksan beş. Büyük boy valiz beş yüz seksen dokuz liradan satılacak. Orta boy valiz dört yüz seksen dokuz lira. Kabin boy valiz üç yüz otuz dokuz lira. Seyahat ve makyaj valizi iki yüz otuz dokuz lira. Slim Moblen askı dokuzlu yirmi dokuz doksan beş. Şok ekstra ürünler. Bu ürünler ücretsiz kargo ile evlerinize teslim ediliyor arkadaşlar. Mitsubishi on iki bin B T U klima on altı bin dokuz yüz doksan dokuz liradan satılacak. iki yıl garantili. Daewoo on iki bin B T U klima on bir bin yedi yüz doksan dokuz lira. Bu da iki yıl Vestel garantili. Dolce Vita marka on iki bin B T U klima on bin dokuz yüz doksan dokuz lira satış fiyatına geliyor. altı taksitte alabiliyoruz. Avox sıcak soğuk su sebili iki yıl garantili bin sekiz yüz doksan dokuz lira. otuz kilometre menzilli elektronik scooter on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. yirmi beş kilometreli elektrikli scooter on bir bin sekiz yüz doksan dokuz lira.
Midea marka fritöz üç buçuk litrelik iki bin doksan dokuz lira satış fiyatıyla geliyor. Taşınabilir projeksiyon cihazı iki bin dokuz yüz doksan dokuz liradan satılacak. Avox marka elli inç Ultra Smart L E D T V altı bin yüz doksan dokuz lira.